Herkese merhaba dostlar. Bugün iki tane birbirinden güzel ek öğreneceğiz. Hocam bu ekleri niye öğreniyoruz? Kelime öğrensek olmaz mı diyebilirsiniz. Olur arkadaşım ama ne olur biliyor musun? Boşu boşuna işini uzatmış olursun. İki tane kelime, iki tane ek öğrenerek yüzlerce kelimenin anlamını tahmin edebilecek bir seviyeye gelebilirken gidip boşu boşuna yüzlerce kelimeyi ayrı ayrı ezberlemene gerek yok. Şimdi arkadaşlar, İngilizce'de sonuna less eklenen belki onlarca yüzlerce kelime var veya sonuna full eklenen, bu arada dikkat edin buna, iki tane L yazmayın, bir tane L ile yazılır bu. Full eklenen onlarca yüzlerce kelime var. Siz bu kelimelerin hepsini teker teker ezberlemek yerine ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu dersimizde ne yapacağız biliyor musunuz? Bu iki ekin anlamını öğreneceğiz. Gidip kelimenin anlamını öğrenmeyeceğiz. Bu iki ekin anlamını öğreneceğiz ve bundan sonra bir kelimenin sonunda bu eklerden birini gördüğümüzde kelimelerin anlamını öğreneceğiz. Tahmin edeceğiz arkadaşlar. Kelimelerin anlamlarını bunlardan, bu eklerden yola çıkarak tahmin edeceğiz. Diğer türlü ne yapmamız gerekir? Her kelimeyi teker teker ezberlemeniz gerekir. Bu da arkadaşlar çok mantıklı bir iş değildir. Bunun yerine bu eklerin kattığı anlamları öğrenmeniz son derece mantıklıdır. Peki hocam İngilizce'de iki tane mi ek var bu şekilde? Olmaz. Olur mu arkadaşlar? Tabii ki değil. Bir sürü ek var. Bunlarla ilgili videolar çektim, çekiyorum, çekmeye de devam edeceğim. Mesela şu er takısıyla ilgili çok güzel bir video var kanalda. İzlemediyseniz mutlaka gidin onu da izleyin. O da İngilizce'deki en önemli suffixlerden, yani son eklerden birisidir diyorum. Ve hemen dersimize başlıyorum. İlk ekimiz ne? Less eki. Bunu daha önce görmüş olabilirsiniz kelimelerin sonlarında veya şu anlamıyla da biliyor olabilirsiniz. Eğer bir kelimeyle birlikte kullanılmıyorsa, tek başına kullanıldığında, yani şu şekilde kullanıldığında arkadaşlar daha az anlamına gelir ama biz bugün o anlamını görmeyeceğiz. Biz bugün ne anlamını göreceğiz? Bu ekin eklendiği kelimeye mevcut olmama anlamı kattığını göreceğiz. Hocam ne demek mevcut olmama? Şimdi örneklerde görünce aa evet hocam bu demek mevcut olmama diyeceksiniz. Şimdi örneklerimize bakalım. Child ne demek arkadaşlar? Child çocuk demek değil mi? Peki biz bunun sonuna less takısı eklediğimizde nasıl olmuş anlamı bakalım. Childless, çocuksuz anlamına gelmiş. Azıcık da yakınlaştırayım da daha güzel görünsün. Evet. End ne demek arkadaşlar? Son demek değil mi? Küçükken izlediğimiz çizgi filmlerin sonunda da the end falan yazardı. Peki sonuna less eklediğimizde nasıl bir anlam kazanmış son kelimesi? Sonsuz şeklinde bir anlam kazanmış. Demek ki neymiş? Less eklediğimizde o eklenilen kelimenin olmadığı durumunu, anlamını bize aktarıyor. Mesela hope ne demek? Umut demek. Sonuna less ekleyince nasıl bir anlam elde etmişiz? Umutsuz şeklinde bir anlam elde etmişiz. Yani umudun olmama durumu, mevcut olmama durumu.
Evet, fear korku demek. Fearless ne demek? Fearless ise korkusuz demek arkadaşlar. Korkunun olmadığı anlamını bize iletiyor. Harm zarar vermek demek. Harmless sonuna less eklediğimizde ne oluyor? Zararsız anlamına geliyor. Meaning aslında bu kelimenin kökeni mean'dir ve anlamına gelmek demektir. Tabi cimri anlamı da vardır. Meaning anlam demek. Meaning'in sonuna, yani anlam kelimesinin sonuna less ekleyince ne oluyor? Anlamsız oluyor arkadaşlar. Kelimemizin anlamı anlamsız şeklinde dönüşüyor. Care ise nedir arkadaşlar? Dikkat etmek, özen göstermek demektir. Hatta birine kendine iyi bak dediğimizde ne deriz? Take care deriz değil mi arkadaşlar? Peki sonuna less eklediğimizde nasıl bir anlam elde ederiz? Sonuna less eklediğimizde dikkatsiz anlamını elde ederiz. Şimdi burada kaç tane bir sürü kelime söyledik değil mi arkadaşlar? Aşağıda full örnekleriyle de bir sürü kelime söyleyeceğiz. Eğer bu kelimeleri bilmiyorsanız bunları da öğrenin arkadaşlar. Şimdi mesela bizim bu dersimizin konusu ne? Bu dersimizin konusu İngilizce'deki işte less ve full eki değil mi? Ama sadece bunu öğrenmeyin işte bu derste. Sadece bu iki kelimeyi öğrenip gitmeye çalışmayın. Bu iki eki öğrenip gitmeye çalışmayın. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Madem geldiniz açtınız bu dersi, bu dersin içinde geçen kelimeleri eğer bilmiyorsanız bunları da öğrenin. Yoksa arkadaşlar hiçbir kelime öğrenmeden gidersiniz, grameri öğrenirsiniz, yine konuşamazsınız. Şimdi ikinci ekimize geçelim arkadaşlar. İkinci ekimizde bakın başta söylediğim gibi iki L ile değil tek L ile yazılan full eki. Peki anlamı nedir? Bunun anlamı arkadaşlar less ekinin tam tersidir. Şimdi less mevcut olmama anlamı katıyordu ya. Bu ek ise eklendiği kelimeye sahip olma anlamını katacak. Zaten örneklerimizde de göreceğiz. Şimdi örneklerimizi teker teker inceleyeceğiz ama önce bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar eğer derslerimize paralel olarak hazırladığımız, öğrendiğiniz bilgileri gidip pekiştirebileceğiniz, bu sayede öğrendiğiniz bilgileri bir daha unutmayacağınız, bunları size sağlayacak bir eğitim seti arıyorsanız videolarımıza paralel olarak hazırlanmış. Bunun için çok güzel bir seçeneğiniz var. Bu da bizzat benim Hayat İngilizce videolarına paralel olarak hazırladığım ve 4 kitaptan oluşan eğitim setim. Peki hocam bunu nereden alabiliriz? Şu anda ekranın üstünde çıkan karta tıklayabilirsiniz veya gördüğünüz gibi hayatingilizce.com'a gidebilirsiniz. Hocam ben özel ders almak istiyorum, bu mümkün mü diye soruyorsanız evet arkadaşlar, özel ders için de yine site üzerinden veya hayatingilizce@gmail.com'a mail atarak bizzat benimle irtibata geçebilirsiniz. İhtiyaçlarınıza, hedeflerinize ve programınıza uygun bir şekilde bir özel ders programı çıkarır ve özel derslerimizi yapabiliriz. Kitaplarda özel derste son derece faydalı olacaktır arkadaşlar. Yoksa sadece videoyu izledim gittim. Dediğim gibi bu şekilde öğrenir misiniz? Öğrenirsiniz ama yarım yamalak öğrenirsiniz arkadaşlar.
Diyorum ve örneklere bakıyorum. Şimdi beauty kelimesi arkadaşlar, şurada bir y eki olsa, yani şuradaki full yerine şurada bir y eki olsa güzellik demek. Peki beauty kelimesine biz full ekini eklediğimizde nasıl oluyor? Güzellik, yani güzelliğe sahip olma durumu anlamını katıyor arkadaşlar. Şimdi care dikkat demekti. Yukarıda hatırlarsanız arkadaşlar şurada careless örneğini verdik değil mi? Dikkate less ekleyince ne oldu? Dikkatsiz oldu. Peki biz dikkate full ekleyince ne oluyor arkadaşlar? Dikkate full ekleyince dikkatli şeklinde bir anlam elde ediyoruz. Şimdi yukarıda yine not aldıysanız bakın. Fear ne demekti? Korku demekti değil mi? Peki fearless neydi? Korkusuz. Peki fearless değil de fearful şeklinde bu cümleyi çekimlersek, bu kelimeyi çekimlersek nasıl bir anlam elde ederiz? Korkak, yani korkuya sahip olan anlamını elde etmiş oluruz arkadaşlar. Burada hocam burada niye lı yok diye düşünmeyin. Anlamına odaklanın arkadaşlar. Her şey birebir çevrilmez. Şimdi harm zarar vermekti. Yukarıda ne dedik? Harmless zararsız demekti. Biz harm kelimesine l pardon harm kelimesine full ekini eklersek ne olur arkadaşlar? Zararlı şeklinde bir anlam elde etmiş oluruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full ve less birbirinin tam tersi anlam katan iki ektir. Bu iki eki mutlaka bilin. Bunlar çok yaygın kullanılır ve sürekli karşınıza çıkacak. Evet, meaning anlam demekti. Meaningless anlamsız demekti. Peki meaningful ne demek? Anlamlı demek. Hope umut demek. Hopeless yukarıda gördüğünüz gibi umutsuz demek arkadaşlar. Peki hopeful ne demek? Hopeful da umutlu demek. Yani umuda sahip olma durumu, umudun mevcut olma durumunu, o anlamı bize katar, kelimemizi bu şekilde çekimler. Evet, bu iki ek bu kadar. Kısa bir ders oldu ama son derece önemli. Mutlaka bilmeniz gereken iki ek. Dediğim gibi başka ek videoları da çektim ve çekmeye de devam edeceğim. İzlemediyseniz erle ilgili kanala giderek erle ilgili çektiğim, bu da çok önemli bir ektir. Çektiğim videoyu da mutlaka izleyin. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın.